Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler dilerim. Jandarma Genel Komutanlığı'nın 6940 kontenjanıyla Asayiş ve Komando bölümünden ve diğer bölümlere ait birçok kontenjanını birçok adaylarımızın erişimine açmış bulunmakta olmuştu birkaç ay önce. Ve başvuru şartlarını taşıyan adaylar KPSS puanlarıyla başvurusunu yaparken birçok kişinin de başvuru yapamadığı noktada KPSS'nin olmadığı süreçte bu süreç önümüze gelmiş oldu. Ve KPSS puanıyla başvurusunu yapan ve Jandarma Genel Komutanlığı'nın da belirlemiş olduğu taban puanı açıklayarak birçok kişinin puanları denk gelirken birçok kişinin de puanları denk gelmedi maalesef. Böyle bir talihsiz olayları her zaman yaşıyoruz arkadaşlar. Bugün itibariyle artık birçok adaylarımızın gerekli olan mülakata giderken götürmesi gereken evrakları bizler sizler için eksikliğinizi temin edeceğiz. VIP WhatsApp gruplarımıza gelmek isteyen kardeşlerimiz varsanız arkadaşlar Instagram'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Kral Komando resmi olarak Instagram'dan bizlere ulaşın arkadaşlar. Şu alt tarafa zaten yazdık Kral Komando resmi olarak. Instagram'dan bizlere ulaşırsanız mülakat esnasında mülakata giderken yaşanacak süreçler, ne yapmanız gerektiğini, tüm eksikliğinizi gidermek için sizleri VIP grubumuza davet etmek isteriz arkadaşlar. Bana oradan mesaj atabilirsiniz. Bugün birçok kişinin merak etmiş olduğu konu mülakata giderken götürmeniz gereken evrak nelerdir? Biraz onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Sizlere eksikliğinizi tamamlamak için götürmeniz gereken her şeyi bizzat benden duymuş olacaksınız. Öncelikle arkadaşlar ilk belgemiz kırtasiyeden yarım kapaklı karton dosya almanız lazım. Yarım kapaklı pembe karton dosya almanız lazım. Almış olduğunuz dosyanın içinde 6-7 tane de poşet dosya olsun. Her söylediğimiz evrağın içine bunları sırasıyla koyun. Yarım kapaklı karton dosya alırsanız zaten kırtasiyede vardır. Şimdi ilk belgemiz başvuru belgesi arkadaşlar. Başvurudan kastımız şu an almış olduğunuz KPSS puanıyla jandarmanın da söylemiş olduğu puanıyla denk olan sizleri mülakata çağıran ekran olarak, görüntü olarak hani diyor ya şu tarihe kadar ödeme yapın. Ödemenizi yaptınız, başvurunuz kabul edilmiş oldu. O belgeyi çıkartın arkadaşlar öncelikle. O belge sizin başvuru belgeniz, onaylanmış, mülakata hak kazanmış olduğunuz belgedir arkadaşlar. İkinci olarak makbuzunuzu getirin arkadaşlar. Makbuzunuzu yanınızda getirmeniz gerekiyor. Ücret ödemesi yapan adaylar kesinlikle makbuzunu koysun. Deprem bölgesinde yaşayan kardeşlerimiz de aranızda varsa ya zaten koymasına gerek yok. Böyle bir tolerans sağlamış Jandarma Genel Komutanlığı. Deprem bölgesinde yaşamayan kişilerin ücret ödemesi gerekiyordu. Ücret ödemedilerse de maalesef diskalifiye olmuşlardı.
Deprem bölgesinde yaşayan, zaten ekran görüntüsünde sonuç kısmında deprem bölgesinde yaşadığınız için ücret ödemenize gerek yok diye açıklamada bulunmuş Jandarma Genel Komutanlığı. Bir sonraki almış olacağınız belgeniz arkadaşlar kimlik kartınız. Yeni çipli kimlik kartınız. Eski kimlik kartınız varsa acilen değiştirin arkadaşlar. Yeni kimlik kartı isteniyor. Bir sonraki belgeniz nitelik belgesi arkadaşlar. Nitelik belgesini askerlik hizmetini şu süreçte devamıyla getirmiş olan nitelik belgesini sizler asker altında olduğunuz için komutanlarınız nitelik belgesini sizlerin ahlaki ve uyumunuza dair 10 puandan oluşmuş en az 80 puan verilmesi gereken bir puan bazı arkadaşlar. O da zaten zarfa koyulur, damgası vurulur. Mülakat sürecindeyken sözlü mülakattaki komisyon komutanları onu açar. Sizin onu açmanız kesinlikle müsaade edilmez. Edilirse de siz açarsanız sıkıntılı süreç olabilir arkadaşlar. Bu sadece askerlik hizmetini yapan adaylar için. Bir sonraki gerekli belge arkadaşlar öğrenim durum belgesi. Yurt dışından başvurusunu yapan adaylar E-Devlet'ten YÖK tarafından alabilir arkadaşlar. Yurt dışından başvurusunu yapan. Bir sonraki belgemiz de aynı şekilde şu süreçte mezuniyet belgesini istiyor arkadaşlar. E-Devlet tarafından mezuniyet belgenizi çıkartabilirsiniz. Ha, elimde aslı olacak arkadaşlar. Aslı varsa aslıyla birlikte fotokopisini götürmeniz lazım. Zaten iadesi yapılmış olacak arkadaşlar. Bir sonraki maddemiz durum bildirim tek hekim sağlık raporu arkadaşlar. Tek hekim sağlık raporunu sağlık ocağından veya devlet hastanesinden almanız gerekecek arkadaşlar. Durum bildiri tek hekim imzalı sağlık raporu. Zaten kılavuzda orada görüntüleniyor. Bir sonraki maddemiz fiziki yeterlilik testi esnasında yaşanabilecek sağlık problemleri sorumluluk adaya olan tablo 9'daki muvaffakat örneği arkadaşlar çıkarmanız lazım. Askerliğini yapanlar tablo 9'daki muvaffakat belgesini çıkartacak. Askerliğini yapmayan adaylar da arkadaşlar tablo 10'daki muvaffakatı çıkarmış olacak. 9 ile 10 arasındaki muvaffakat belgesi aslında aynı ama bazı açıklamalarda askerlik hizmetini yapanlar ve yapmayanlar için de ayrı bir belge çıkartılmış oldu. Bir sonraki maddemiz terhis belgesi arkadaşlar. Aslı ve fotokopisini götürmeniz lazım. Daha sonra da ehliyetiniz varsa, sporcu belgeniz varsa arkadaşlar bunları sizler götürün. Madde 2'deki kimlik kartınız, madde 4'teki denklik belgeniz yani mezuniyet belgeniz, madde 5'teki öğrenim durum belgesi aynı şekilde madde 6'daki terhis belgeniz arkadaşlar bunlar sizlere iade edilecek. Aslı zaten sizlere tekrardan iade edilecek. Siz sadece aslı ve fotokopisini götürmüş olacaksınız. Dediğim gibi Büyük ihtimalle burada kafanızı karıştıran madde 9 ile madde 10 arasındaki tablo 9 ile tablo 10 arasındaki muvaffakat belgesi arkadaşlar. 9 olarak tablodaki çıktıyı çıkartacak olan aday askerliğini yapmış olan aday çıkartmış olacak. 10. tabloyu da çıkartacak olan askerlik hizmetini yapmayanlar için arkadaşlar. Aslında ikisi de aynı şeyler ama bazı cümleler arkadaşlar yer değiştirdiği için bu süreçte bunlar bu şekilde. Kılavuzu da zaten Instagram'dan bana mesaj atın Kral Komando resmi olarak. Kılavuzu sizlere atalım. WhatsApp grubumuzdaki adaylarımız da zaten sıkıntı yaşarsa onlarla birebir ilgileneceğiz arkadaşlar. Söylemiş olduğumuz belgeleri çıkartırsanız herhangi bir sıkıntınız olmaz arkadaşlar. Umarım herkes için hayırlısı olur arkadaşlar. VIP WhatsApp gruplarımıza gelirseniz sizler için daha iyi bir süreç olur kardeşlerim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.